Rüyada dökmek ne anlama gelir? Rüyada dökmek, istenmeyen sözleri bir anda sarf etmek ve pot kırmak anlamına gelir. Kişinin üstüne vazife olmayan pek çok işe karıştığına veya başkalarının işlerini bozmak konusunda ısrarcı davranışlar sergilemesine, özellikle kıskançlık dolu bir ruhsal dünyaya sahip olduğuna da işarettir. Dökmek anne baba rızası olmadan yapılacak bir evlilik yüzünden kişinin hayat boyu mutsuz olacağına da işarettir. Rüyada su dökmek, açık bir alana su dökmek kişinin feraha kavuşmasına, çektiği sıkıntıları unutarak yine düzensiz bir hayat yaşamaya başlayacağını, özellikle borçlarını ödedikten sonra eli rahatlayan kişinin yeniden borç yapmaya başlayacağını bildirir. Hayatını sorumsuzca ve sadece ehli keyif bir şekilde yaşayan rüya sahibinin zenginliğini kısa süre içinde tüketecek bir hayata sahip olmasına, kendisinden yararlanmak isteyecek arkadaşlar olduğuna da işarettir. Üstüne su döktüğünü gören kişiler darlıktan ani bir şekilde feraha kavuşmasına işarettir. Sıkıntıların geçici olacağına ve bu çekilen üzüntünün ya da sıkıntının kalıcı olmayacağına delalet eder. Rüyada yemek dökmek ise çöpe yemek döktüğünü görmek iyiye yorulmaz ve kişinin kadir ve kıymet bilmemesi yüzünden başı sıkıştığında kendisine destek olan dostlarının yüz çevireceği anlamına gelir. Aynı zamanda uğursuzluk ve hastalık olarak da yorumlanır. Üstüne yemek dökmek ise kendisine dikkat etmeyen kişinin hastalıklara karşı zayıf düşmesine, sağlık problemlerine işarettir. Yere yemek dökmek ise İslam açıdan itikadına sahip çıkamamak ve dini duyguları, inancı zayıf bir kişinin hayatına gireceğine işarettir. Rüyada dökmek, rüya sahibinin kurtulmak istediği şeyleri simgeler. Özellikle duygusal açıdan kişiye ağır gelmeye başlayan bazı durumlardan sıyrılmak isteyen kişilerin çıkış yolu aramalarına yorumlanır. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.